Herkese merhaba arkadaşlar. Zayıflamak istiyorsunuz, kilo vermeye çalışıyorsunuz, direncini kıramadığınız kilolarınız var ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Aslında size uygun bir diyet lazım. İşte bugün size müthiş bir uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi BiDiyet. BiDiyet uygulaması nedir? Bu uygulamanın içerisinde diyet yaparken kullanabileceğiniz yüzlerce tarif var ve bu tariflerin hepsine ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda uygulama bazal metabolizmanızı, beden kitle indeksinizi hepsini hesaplıyor. Uygulama sayesinde günlük su tüketiminizi takip edebiliyorsunuz, adım sayılarınızı takip edebiliyorsunuz ve kilo grafiğinizi de tıpkı bir diyetisyenle çalışıyormuş gibi takip edebiliyorsunuz. Hatta bu uygulamanın içerisinde birçoğunuzun takip ettiği diyetisyenler de mevcut. Onlardan bir tanesi de benim ve uygulamanın içerisinde benim diyet listelerimi de bulabilirsiniz. Yani benim detoks listelerim, bir aylık bir zayıflama programım, metabolizmanızı hızlandıracak bir programım, yaza ve kışa uygun detoks listelerim de bulunuyor. Peki bu listeler herkese uygun mu? İşte burada bir diyet uygulaması devreye giriyor ve sizden topladığı bilgiler sayesinde tam olarak sizin metabolizma hızınıza uygun olan programı sizin karşınıza çıkartıyor. Yani benim uygulama içerisinde hazırlamış olduğum birçok liste var ama bu listelerden sadece size uygun olan geliyor. Aynı zamanda uygulamanın içerisinde beslenme ile ilgili birçok yazı da mevcut. Benimle beraber uygulamada başka diyet uzmanları da var ve uygulama sürekli güncelleniyor. Yeni diyet listeleri, hatta yeni diyetisyenler de uygulamaya katılıyor. Dolayısıyla bu uzmanlardan herhangi birisine abone olarak onların listelerini takip edebilirsiniz. Bir diyet uygulamasını Apple Store'da ve çok yakında Google Play'de bulabilirsiniz. Aynı zamanda uygulamayı daha kolay bir şekilde indirebilmeniz için açıklamalara da bir link bırakıyoruz. Uygulamayla ilgili merak ettiğiniz başka sorular varsa onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.